İzlemekte olduğunuz bu içerik genel izleyici kitlesine uygundur. Dergah-ı İlmiye kanalımıza Sırrı Mânâ isimli video serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Tevhid Sancağı hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağız. İslam dininde oldukça önemli bir yere sahip olan Tevhid Sancağı, sadece bir bayrak değil, aynı zamanda birçok anlamı da içinde barındıran bir semboldür. Gelin Tevhid Sancağını daha yakından tanıyalım. İyi seyirler. Tevhid sancağı, Arapçada La ilahe illallah yazılı yeşil renkli bir bayraktır. Bu ifade, İslam dininin temel inancını yansıtmaktadır ve Allah'tan başka ilah yoktur anlamına gelir. Tevhid sancağı, Müslümanların birlik ve beraberliğini sembolize eder. Tevhid sancağı, İslam Peygamberi Hazreti Muhammed'in yaşadığı dönemde kullanılmaya başlanmıştır. O dönem savaşlarda Müslümanların yanlarında taşıdıkları bayraklar, İslam'ın temel inancı olan La ilahe illallah Muhammeden Resulullah ifadesini taşıyacak şekilde değiştirilmiştir. Bugün tevhid sancağı, bilhassa İslam coğrafyasında pek çok ülkede kullanılmaktadır. İslam'ın resmi bayrağı olarak da kabul edilen tevhid sancağı, dini tören ve kutlamalarda sıklıkla kullanılmaktadır. Tevhid sancağı, İslam dininin pek çok anlamını içerisinde barındırır. İlk olarak Allah'ın birliği inancını yansıtır. İslam dininde tek ilah olan Allah'a inanmak, Müslümanlar için temel bir inançtır ve tevhid sancağı bu inancı sembolize eder. İkinci olarak tevhid sancağı, Müslümanların birliğini ve dayanışmasını simgeler. İslam dininde kardeşlik ve birlik önemlidir ve tevhid sancağı, Müslümanların bu değerleri önemsediğini gösterir.
Üçüncü olarak, tevhid sancağı, Müslümanların dinlerine olan bağlılığını gösterir. Bu bayrak, Müslümanların dinlerine olan sevgisini ve saygısını yansıtır. Sonuç olarak, tevhid sancağı, İslam dininin temel inancını sembolize eden önemli bir bayraktır. Müslümanların birlik, beraberlik ve kardeşlik gibi değerlerini yansıtır. Tarihi geçmişi ve günümüzde kullanımı ile İslam dünyasında önemli bir yere sahiptir. Videolarımızın devamı ve yeni videolardan haberdar olmak için Dergah-ı İlmiye kanalımıza abone olunuz. Videolarımızı beğenip paylaşarak bize destek olabilirsiniz.